Tabii ki bir temel yetenek olması lazım. Ama onun üstünde de çalışmak gerekiyor. Yani sektöre yeni yüzler kazandırmış oluyoruz. Seyirciye yeni heyecanlar sunmuş oluyoruz. Ve bu bizi zenginleştiriyor. İşimizin bir parçası. Onu da yapmak gerekiyor yani. O pencereyi açık tutmak gerekiyor. Ve ben bunu seviyorum. Yani yeni yeni şeyler keşfetmek. Yeni şeyler söylemek güzeldir yani.
Benim ilk projem aslında.
Evet. Osman Sınav'la çalışmanın farkı ne?
Çok teferruatlı bir insan. Her şeyin mükemmel olmasını isteyen bir insan. O yüzden örtüşüyoruz sanırım. Ben de mükemmeliyetçi bir insanım. Çok güzel tarafları var. Çok şey öğreniyorum kendisinden. Ve başarı. Osman Hoca denince aklıma başarı geliyor.
Sizi özel kendisi mi seçti yoksa daha önce böyle bir mailiniz oldu mu?
Hayır, kendisi seçti. Benim hiçbir bilgim yoktu. 6 ay boyunca beni izlemiş. Daha önceden tanışırız ama bu gözle izlemiş kendisini. Gözlem yapmış, daha sonrasında karar vermiş.
Herkes cuk diye oturmuş diyorlar ve çok güzel olmuş diyorlar. Bu sizi rahatsız ediyor mu o cuk diye oturmuş ifadesi?
Yok. Yani ben de onu söylüyorum.
Ben o kadar karanlık mıyım falan diye kendinizi...
Yok, ben yüzüm biraz zaten serttir. Yani ifade olarak da sertimdir. Yani normalde öyle değilimdir ama oturduğunu ben de düşünüyorum zaten. Bayağı hani daha önceki rollerime bakarak bunu söylüyorum tabii. Yani bu gerçekten cuk oturdu yani. Yazılım itibariyle de, çünkü senaryoda da çok alt metni sağlam olan bir karakter olduğu için yalnızca benim karakterim değil tabii. Bütün karakterler öyle. Daha önceden de tanıştığımız için senaristlerle, Osman abiyle uygun görmüşler. Valla ben de uyduğunu düşünüyorum yani.
Osman Hoca'yla çalışmak nasıl bir şey?
Ya <laughs> yo, çok keyifli.
Farkı var mı?
Bir kere Osman abi zaten hani Türkiye'de yönetmen anlamında da şirket anlamında da artık yani bunu çok önceleri gerçekleştirdi tabii ki de. Yani markalaştığı için bir markayla çalışmak benim için ve birçok arkadaşım için, yani bütün arkadaşlarım için çok keyifli. Her anlamda keyifli. Yönetmen olarak da insan olarak da büyük keyif alıyoruz tabii ki. Yani her şey karşılıklı sevgi ve saygı çerçevesinde gelişiyor. İyi bir çalışma ortamı. Yani profesyonel olarak da çok memnunum.